Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bu YouTube'un YouTube'un en ama en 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 gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Come on baby. Hadi gelelim gidelim. Şimdi nereye gidelim? En çok dövüşçü olduğu yere. Dövüşçüler bizi bekleyin. Prenses. Eslem sana iki tane var mi bak.
İsimlerimiz farklı.
Eslem bu mu sensin?
Ben, ben
Bu sana çok benziyor bak.
ama atlarımız farklı. Bak bana.
Neredesin?
Bak benim prenseslerim.
Ama Eslem bak ikize benziyorsun. Gözleriniz aynı, saçlarınız da.
Süs. Ben hiç onu benzemiyorum yapacağım. Bir de baksana bu, bu kim?
Ama bak kıyafetleriniz bile aynı. Ha, bu mu sensin Eslem?
Hı hı, benim. Bak sopa. Sopayı çakarım ben sana.
Sen hangisi sensin? Şu an kafan karıştı.
Ya prenses benim.
Eslem bak senden iki tane şu an. Ha bu sensin değil mi?
Hı hı, prenses.
Gel gel buna binek. Bunda daha çok sopacı var. O şu an iki sopacı. Bir Eslem iki, iki sopacı.
Ya ben de bildim.
Prenses evinde. Bir de şu kaslı abimiz var. Eslem kaç sopacı var bak bak. Yanda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sopacı var.
Acaba da oluyor.
Sopacılar. Ay şu an biz alırız değil mi?
Evet.
O
Ya Aybars yok, Aybars yok.
olsun en azından ben de şu beşi şöyle.
Ya yapma. Aybars susar.
Oyunun canlının yüklemesini beklemek.
on üç tane bekliyorum.
Yo. Bak bu bizimki.
on üç kişiymişiz.
Evet. Ama sopacılar çok iyi değil mi? Bir sürü sopacı var.
Sopalardan ölecekler.
Bak Eylem şöyle bir şarkı duymuştum, sen biliyor musun bak? Aa dövüşümde kimsin? Dövüşümün. Ama bak bu küfürlü şulası. Ama ben bunu YouTube'a ben YouTube'a söyleyemem bunu. YouTube bana kızar istersen söyle. İşte öyle ama eşya duymamışsınız. YouTube diyorsa bunu duyacak. Enes Batur bir şey demiyor. Acaba neden demiyor?
Enes Batur buna sesleniyorum oğlum. Ben küfür etmem yasak, neden bu adam? Küfür etmeyen videoları var. Bir de bir tane videosunda şöyle, bir tane videolarında şöyle dedi. Arkadaşlar küfür edeyim mi etmeyeyim mi diyor sonra. Çok kişi küfür et yazmış. Oğlum küfür neden etsiz ya? Aileniz yasak. Ben bile annemden izin alıp izliyorum o şeye. Oyun.
Aha para.
Aha ben de para. Ben bisküvi buldum bana. Benim otuz dolarım var. Seni?
Benim on dolarım.
Benim kırk. Kaç kırk oldu? kırk dört.
Bağırmasana.
E, e ne yapıyorum? otuz dokuz olmasını bekledim. otuz dokuzdan sonra kırk geliyor ya. Bana para benim bana.
Ben de oyunu oldu.
Kemal inşallah bozulmaz. Çünkü bizde altı tane sopacı var. altı tane sopacı herkesi lenginin laciverti var ya. Bunu da çalıyor. kırk dolar. elli etsem benim altmış dört dolarım olur. Ne? Yanatma. Bir ek, on iki eklem benimki de Çınar işte ya.
Ben ele.
Kaç ismimizi falan söylüyor.
Nasıl
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sen nönü müsün? Söyle bana kardeş nönü müsün? Arkadaşlar aslında kardeş nönü olan var mı? Normalde ben bunu kardeş nönü olarak oynuyordum. Çocuk pizza pizza ha, ha Allah'ım dur pizza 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 hala bu pizza.
Bir daha.
Pizza ye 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 karnım doysun.
Tavuk. Tavuk plek.
Eslem en çok erkek en çok dövüşçü olan o da hangisi? Arkadaşlar siz herkes biliyordur. Camdan Leliler bakacak. Camdan Leliler bakacağı için bunu herkes bilir. Ben görüyorum tabii.
Ben bırakmalıyım.
Ben görüyorum. Ne?
Dersimiz devam etmelisin. Şarjım bitiyor.
Neden?
Şarjım bitiyor.
Haberler başlıyor. Kardeşim. Arkadaşlar tek kaldım. Şu an Eslem'ini izliyor. Hatta arkadaşlar şey koyuyor. Şunda. Dur. Kamerayı çek. Heh. Şöyle Eslem büyüteyim mi?
Hayır.
Büyütüyorum her şeyi.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill.
Oo ne? Ben neden o tarafa bakayım?
The purge has begun. Aliens are on the loose and should be avoided.
Haklı oğlum, herkes biliyor böyle.
Do not engage them, or you may be injured or killed.
Herkes biliyor bu reklamı.
Aliens are being invaded and destroyed.
Abi ben neden kameraya bakıyorum ya?
I repeat that this is not a drill.
Normalde kameraya bakmıyorum. Aha şurada reklam bak ya.
Stay inside. Protect your families. Keep doors locked and windows closed.
Der gibi bakıyor.
Use boards to secure your windows and doors.
<laughs> Hadi sen de. Aa ne aa ne kadar şaşırdım.
Scary Larry. If you see him, you need to run or hide.
Nasıl bakıyorum arkadaşlar?
If you try to fight him, you will be defeated.
<laughs> Aa ne? Dur ağzını kıracağım. Ben de bekleyeyim, ben altıma sıp sıkı sıkı bir yani e, dıt demek yani z, z. Bu çocuklar benden hiç hayır yok bu çocuk. Çocuklardan hiç hayır yok. Bunlar benim de öyle. Şu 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 ve şuralar benim de ancak bir tane çocuk var. Orada dövüşçü olamaz. Bir tane dövüşçü herhalde abi. Abi sen dövüşçüsün değil mi? Oğlum daha yetişkin mi onu göremiyorum. Uyum o pış. O pış. Oğlum hadi uyak lan. Şu. Bizim oraya bas. Bizim oraya bas. Bizim oraya bas. Basmadı. Ne kadar haksız oğlum. Pembe oda en iyisi buraya basmadı. Ama oraya en iyisi oğlum oraya basmadı. Pembe oda en iyisi aşkın geci. Şöyle ben yatağımda uyumuyorum. Tamam. Pış o pış o pış o pış. Ne güzel neşeyle uyanmıştım. O anda bir onu fark ettim. Bu da ben bebek diye bakıyordu. Ben nasıl olunca kafasını bulunca aşı yapmışım dünyada kapıyı kırınca kapımın üzerinde ne ne yüzümü görmek istiyor. Mükemmel yüz. Hemen arkadaş. Ben iPhone'dan oynuyorum bir de iPhone'dan oynamak zor. Ben kamerayı elime getirmiyorum. Şurada mı bakıyor? Oğlum bunun dört tane kamerası var. Bu iPhone iPhone. Hah böyle oynuyor. Abi. Acaba senin kaç kamera hangisi? Bak tuttu. Arkadaşlar bu iPhone bunun kaç tane şeyi var? Bu iPhone'un kaç tane şeyi var ki onun? Oğlum hadi oyun oynayamıyorum. Blockbox oynamak çok zor. Pervane oldu. Şöyle. Kapatacağım bu.
Allah Allah Allah, Allah kemere bozuldu. Ya kemere bozuldu ya. Üf. Arkadaşlar videoyu burada bitirmek zorundayım. Kemere bozuldu. Ya kemere bozuldu ya. Üf. Üf arkadaşlar. Videoyu burada bitirmek zorundayım. Bay bay.